Tabii uzaya gönderilecek olan insanlar da söz konusu olunca astronot, yani astronotlar nedir? Aslında baktığımız zaman günümüze kadar astronotların da ciddi bir tanımı yok. Astronot şu anda hani bizim tabii Sayın Cumhurbaşkanımız da söylediği gibi yani kendimize uygun bir astronot tabiri belirtelim. Bu astronot işte sonundaki o not işte mesela Rusya'da kozmonot, Çince'de taykonot, böyle böyle gidiyor yani sürekli not. O da not denizci anlamına geliyor. Aslında baktığımız zaman tabii yeri gelmişken bunu da hemen şey yapalım. Yani Antarktika'nın kullanılması ve bu uluslararası sahipsiz denizlerdeki bir takım anlaşmalarda aslında uzay hukukuna bir şey yani temel. Hep onlara da benzetmişler. Dolayısıyla belki de astronot tabiri, bu denizci tabiri biraz da oradan geliyor. Astro zaten hepinizin malumu. İşte kozmos hepinizin malumu. Taiko da demek ki Çince'de şey yani orada da uzay anlamına geliyor. Kozmos anlamına gelen bir kavram. Dolayısıyla astronot nedir? Tam bir tanım olmamasına rağmen astronot nedirden ziyade kimdir? Onun tanımını yapıyor. Astronotlar insanlığın elçileridir diyor bu ilkeler. Yani uzaya gönderilen astronotlar yani yola çıktığı andan itibaren artık insanlığın elçileridir. Dolayısıyla elçi nedir? Yani elçiye siz zeval olmaz dersiniz. Yani elçiye bir müdahale yapamazsınız. Elçi bağımsızdır. Yani vazifesini yapar geri gelir. Dolayısıyla bir tarafsızlık verilmiş. Yani eğer astronot bir yere gidiyorsa, yani bir uzaya gitmek için hava sahasından geçmek lazım. Şimdi hava ve uzay hukuku da aslında genellikle bu yüzden beraber kullanılır ama tamamen farklı kavramlar. Çünkü hava sınırı dediğimiz sınırdan sonra yani hani devletlerin bir hava sahası var. Buraya giremez yani izni olmadan. Burası kendi mülkiyetindedir ama işte o uzayda böyle bir şey yok. Dediğimiz gibi yani şimdi geçen de hatta sosyal medyadan birisi, yani bakanımız paylaşmıştı. Antalya'da iki tane bizim gözlemevimiz var. Antalya'da en eskisi. Birisi de şu anda Doğu Anadolu Gözlemevi yakında yapılacak. Oradan işte Starlink'in güneş panelinin parlamasını yansıtan o şeyi, teleskopun görüntüsünü paylaşmış. Birisi de demiş ya işte binlerce uydu var. Sen orada işte müdahale edeceğine oradan fotoğraf paylaşıyorsun falan. Ama şey yok yani niye müdahale edeceksin? Uzay sınırı çünkü yani uzayda hani bizim gücümüz olsa biz de Amerika kıtasının üzerine ki bizim kendi TürkSat uydularımız zaten dolanıyor. Yani mevcut uydular her yere dünyanın dört bir tarafını dolanma izni hakkına sahip. Yani uzayda kimse kimseyi engelleyemez. Yani uzay sınırsız. Yani gücün yetiyorsa yap. O nedenle Oraya gelelim. Yani bu uzay sınırı tabiri, işte astronotlar da uzaya geçtikten sonra, yani hatta yol aldığı, yani uzaya da geçmesine gerek yok. O hava sınırında dahi, hatta kara sınırında dahi insanlığın elçileri olduğu için kimse onlara müdahale edemez. Bu kavrama Rusya biraz, Sovyetler tedirgin ve mesafeli yaklaşıyor. Çünkü Amerika'nın bir takım istihbari faaliyetleri nedeniyle astronotları da kullanabileceğini düşünüyorlar. Bu nedenle astronotların insanlığın elçilerinden kastının sadece sivil amaçlarla çıkan astronotları kapsaması gerektiğini düşünüyorlar ama sonrasında bundan geri adım atıyorlar. Yani değişik sebeplerle. Kısa tutalım. O nedenle bu tabiri koyuyor bu ilke. Yani bu iki ilke, bir de şey var, bir ilke daha var. İşte nükleer silahların kullanılmayacağına veya nükleer silahların konumlandırılamayacağına dair. Çünkü demin bahsettiğimiz gibi burada şey yapıyorlar, yani ülkeler birbirinden emin değil ve birbirinin nereye kadar bu gücü götürebileceğini bilmiyorlar. Dolayısıyla burada netice itibariyle böyle bir ilkeler belirleniyor. Üç tane önemli ilke işte astronotların insanların elçileri, ay ve diğer gök cisimleri insanlığın ortak alanı, mülkiyet iddia edilemez ve nükleer silahlar hiçbir şekilde uzayda kullanılamaz.